Merhaba arkadaşlar.
Ela ve Ege'nin gözleri Ela ellerini hiçbir yere değdirme. Bugün ne yapıyoruz? <laughs> Çok çılgın bir günümüzdeyiz değil mi?
Görmeden içecek tahmin etme challenge yapacağız.
Ela bırak gözlerini. Evet. Ne yapacağız? İçecek tahmini değil mi? Ben size yardımcı olacağım. Çünkü
Anne ben çok korkuyorum.
hiç kötü bir şey yok. Merak etme.
Şimdi
Ee, önümüzde işte belirli içecekler var. Bazıları bardakta işte bazıları şeyde. Ha, bir ürünü unutmuşum bir saniye.
Ya yanlışlıkla dökersek içerken?
Aha.
Ya içerken yanlışlıkla.
Ben yardım edeceğim size hiç merak etmeyin.
Aa, çok kötü şeyler var kesin ya.
Hayır hayır hiç kötü şeyler yok. Şimdi ilk içeceğimizden başlayacağım. Ama e, ikinize aynı anda soracağım. 1, 2, 3 deyince mesela ikiniz de aynı anda ayran. İkiniz de aynı anda süt. Böyle cevap vereceksiniz.
Nerede ki? Nerede ki?
Veriyorum şimdi. Hazır mısınız?
Hı.
İlk şeyden başlıyoruz. İçecekten. Ellerinizi değdirmeyin. Ege ağzını getir. Söylemiyorsun bir şey. Çektin mi?
Hı.
Hadi. Tamam. Bekle. Söyleme sakın bir şey. Çok heyecanlı.
Ne ya?
Ela sen gel.
Nerede ki?
Ha anladım tamam.
İç bakalım. Tamam söylemiyorsun. Tamam mı? Evet. Şimdi 1, 2, 3 deyince aynı anda söyleyeceksiniz yüksek sesle. 1, 2, 3.
Ayran.
Tamam. 1, 1. Dit, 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 dit. Hazır mısınız 2 numaraya? Çok heyecanlıyım.
Kötü gelmesin.
2 numara.
Anne kötü gelmesin.
Aşkım kötü bir şey yok merak etme. Evet 2 numara. Tamam söylemiyorsunuz içtiğiniz şeyi. Yaklaş yaklaş yaklaş. <laughs> Evet.
Anne Elas bitirdi.
Tamam. Bir. Bekleyin. Bir, iki, üç.
Su.
Aa, iki de ikisiniz harikasınız. Sıra geliyor, sıra geliyor.
Ya çok kötüyüm ya.
Diğer içeceğimize çıkarmıyor. Evet.
Ya.
Şşt, sessiz. Ela yaklaş aşkım.
Çok kötü.
Nerede?
Burada. Ela bunu seviyor.
Çok kötü ya.
Çok güzel.
Evet bunu denedik.
Nefret ediyorum ya.
Bir, iki, üç.
Kahve.
Kahve.
Evet, üçte üçsünüz ya. <laughs> Çok iyisiniz vallahi. Üçte üçsünüz.
Aa çok kötü.
Tamam.
Anne ben bayıldım.
Üçte üç gidiyorsunuz. Çok iyisiniz vallahi şimdi. Bu.
Ben şu an hiçbir şey göremiyorum.
Görmeyin. Ege yaklaş.
Anne.
Bekle, söyleme. Anlamadıysan tekrar içebilirsin.
Net anladım. Eğlenerek.
Tamam, şşt, evet. İç bakalım. Bir, iki, üç.
Açtı limonata.
Açtı.
Evet, açtık.
Şeftali.
Evet. Şimdi sıra.
Kaç kaç anne?
İkiniz de dörtte dört bildiniz. Evet, şimdi bu tadı Ela biliyor ama sen biliyor musun bilmiyorum. Gel.
Hangisi?
Yaklaş. Evet. Tam çek.
Ya.
Tamam.
Ya çok kötü ya.
Gel. Buna nasıl kötü diyebilirsin?
Nerede?
Yaklaş birazcık. <laughs> Evet.
Ne?
Tamam. <laughs> Evet. Bir, iki, üç.
Niye gazoz?
Ela sen?
Ee, Ben bunun adını bilmiyorum.
Gitti.
Adı adı değil.
Gitti.
Hayır adı değil. Adını bilmiyorsun da ney bu?
Nasıl?
Ney içecek? E- Ege sen biraz bana yaklaş bakayım.
Anne git. Anne gör. Anne bak iyi şu an görmeye başladım.
Hmm, hı hı.
Hı, tamam.
Evet Ela.
Turuncu mu?
Hayır değildi. Bu gazozdu. Abin 5, sen 4'sün.
Peki Niğde miydi peki?
Evet Niğde'ydi. Niğde'yi nasıl bildin ya?
Anne markalardan aklıma geldi.
Evet şimdi diğer içeceğimizdeyiz.
Ya, kötü gelmesin anne.
Kötü değil yaklaş. Ela yaklaş.
Bir saniye ben bir daha içebilir miyim? Bir daha içebilir miyim?
Tabii. Ela yaklaş.
Tamam. Bayağı. Oy. Oy.
Evet.
Tuvaletten çıkan şibidi dop. Dırr.
Bir, iki, üç.
Limonata.
Ela söylemiyorsun.
Anne.
Anne ama çabuk söyle ben.
Hayır ben bildim.
Ama bir, iki, üç diyorum hemen söylemen gerekiyordu.
Ben bildim. Ben bildim. Mua.
Altı, dört Ege öne geçti. Sen de söylemen gerekiyor bebişim. Hayır aynı anda. Limonata olduğunu biliyorsun bunu.
Çalkala ayranı çal.
Evet. Başla. Ege yaklaş.
Nereden ne?
Ela bunu biliyor. <laughs> Evet Ela yaklaş. Biraz kalk yukarı.
Ya anne.
Yaklaş.
Nefret ya. İçimden getirdin anne ya.
Anne anlamadım bir daha.
Ha, bitti. Hocam.
Tabii ki de.
Anne hala fokur diyor sinir olsun. Ben direkt söyleyebilirim direkt.
Evet. Ela sesli. Bir, iki, üç.
Fanta.
Hayır Fanta değildi. Ela sen?
Ee,
Ne?
Evet.
turuncu bir.
Aa, bu turuncu değil. Bu maden suyuydu. İkiniz de bilemediniz.
Ya anne gazoz ama o.
Hayır aşkım gazoz ne alaka maden suyu ne alaka?
Ne alaka maden suyu? Anne maden suyu biz nereden bilelim ama? Hayır yani madenden su mu çıkarttınız? Ne alaka kardeş?
Çok tatlısınız ya.
Maden suyu ne? Hala ya.
Evet hazır mısınız?
Anladım valla.
Önce bana ver.
Tamam.
Ya bana ya. Çok sinir oldum.
Kaldır aya şey.
Ah, bana bir şey geldi. Ne yapıyorsun Ela ya dilini niye bana koydun?
Hadi iç. Tamam.
Çok belli.
Ege. Evet. Hazır mısınız?
Ah bir daha bir daha getirsen tamam anlamadım.
Yaklaş. Evet. Evet.
Bu arada hani anlamıştım.
Bir.
Tadı içmek için yaptım.
Birazdan istediğinizi içebilirsiniz. Bir, iki, üç.
Kakaolu süt.
Evet.
Söylenmedi hiç.
Bildiniz. Harikasınız gençler. Kakao süt. Şimdi bu en sevdiğiniz. Ege yaklaş.
Nerede?
Evet. Bir, iki, üç.
Vişne suyu.
Vişne suyu.
Evet. Sizi dombililer. <laughs> Evet. Hazır mısınız?
Bitti mi? Bitti mi? Kaç kaç bu arada? 7-5 değil mi?
Kaç kaç? Yedi beş.
7-5 galiba.
Evet. Hadi bakalım. <laughs> Tamam bekle.
Anne.
<laughs> Ela bunu bilecek.
Ben bunu. Ben biliyorum ki bunu.
Ela bunu bilecek. Bir, iki, üç.
Fanta.
Ela sen söyle.
Turuncu şey.
Evet Fanta.
Bir ömür be.
Ela adını Fanta olarak bilmiyordu bunu.
Ver anne ver.
Son iki.
Son iki mi? Şu an 8-6 değil mi?
Evet. Ege.
Anne bu arada ödül ne?
Ödül, para ödülü var. 200 TL.
Oha.
Hadi bakalım. Oha demiyoruz Ege. Yaklaş.
Ha, hı?
Ben ben de.
Anne.
Eh, Yaklaş. Ela sen yaklaş.
Anne.
Yaklaş biraz daha.
Neden?
Heh.
Göremiyorum.
Hadi.
Anne, anne bu arada ben alttan tükürüyorum. Şuradan şöyle yapıyorum.
Hadi.
Ela bunu da biliyor.
Anne gazdan gözüm sulandı.
<laughs> Bir. Aynı anda söyleyeyim. Bir, iki, üç.
Kola. Ben, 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 moi. Mais moi, je voudrais dormir, rêver,
Ela sen biliyor muydun? He?
Evet kola
Tamam.
ne pas courir.
çünkü yani asitli şey bu.
C'est ça. Je voudrais dormir.
Tamam. Son.
Kaç? 9, 9 7.
Evet.
Son bunu kazanırsam. Bu ne lan?
Ben bunu biliyorum.
Ben...
Adını biliyor musun?
Evet.
Hadi bir, iki, üç.
Şalgam.
Ne?
Evet. <laughs> Şalgamda gözlerinizi açabilirsiniz. Açın açın gözlerinizi. Bayağı içecekleriniz burada. Bir sürü içeceğimiz vardı.
Aa, ben limonatayı alabilir miyim?
Ben bir su içeyim. Ben şunu alabilir miyim?
Tabii ki de.
Hangisi bana vermişti, hangisi pipet benim?
Morlar. Güzel mi? Evet, bu yarışı Ege Bora kazandı. Tabii ki de olsun.
Brrrr, Şibili dom.
Sen de içecekleri kazandın.
Anne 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 ben bir şey ben bir şeyi canlandırmak isterim. Bunu herkes bilir.
Hadi bakalım.
Brrrr, şibili dom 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 yes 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 yes.
Evet arkadaşlara ne diyorduk? Bugünkü challenge'ımız geride kaldı.
Evet arkadaşlar.
Ne diyoruz arkadaşlara?
Kanalımıza like atmayı ve abone olmayı unutmayın.
Woohoo! El sallayın arkadaşlara.
Görüşürüz.
Çok güzel ben.